Şimdi tırnak bakımı dediğimiz şey e, aslında vücut demir eksikliğinden kaynaklı olur. E, de, demir eksikliğine de demir takviyelerinden faydalanabiliriz.
O hamur şurada ya.
Özellikle üzüm çekirdeği müthiş şekilde demir takviyesi içerir ve hurma pekmezi. Üzüm çekirdeğinin öğütülmüş haliyle hurma pekmezini birleştirdiğimizde direktmen demir deposu haline gelecektir.
Var var tamam.
Bundan faydalanabiliriz. Bunun haricinde yine üzüm çekirdeği ekstraktından üretilen gıda takviyeleri vardır.
Keseceksin mi?
Bunlardan faydalanabiliriz. Ee, ekstrakt dediğimiz şey, onu da bahsetmiş olayım. on ton bitkiden sadece ama sadece on kilo ekstrakt çıkar.
elli gramı.
Yani aslında biz ekstraktlı bir ürün kullandığımızda bitkinin kat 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 fazlasını aslında bir şekilde vücuda buluşturmuş oluyoruz. Bundan faydalanabiliriz. Ee, bunun haricinde biyotin tabletler vardır ki doktorlarımız bunu hastalarına genellikle yazarlar. Ee, biyotin çünkü hem çinko açısından hem demir açısından son derece zengindir. Biyotini sadece tırnak olarak düşünmeyelim, saç için de çok faydası vardır. Hem saç köklerini besler hem de tırnaklarda, güçlü tırnaklar, sağlıklı tırnaklar olması için kullanmamız gereken bir üründür zaten ama hani biyotin takviyelerini ve üzüm çekirdeğinin ekstraktını o tablet e, gıda takviyesi haline on bir yaş ve üzeri kesimler için tavsiye ediyoruz ama daha küçük çocuklarımızda bu tip bir durum söz konusuysa, şayet işte tırnaklarla ilgili bir sıkıntı varsa o zaman üzüm çekirdeğinin öğütülmüş halini hurma pekmezine karıştırıp rahatlıkla yedirebiliriz. E, cilt bakımında ise yani cilt dediğimiz şey aslında vücudun e, en etkili kıyafetidir. En iyi kıyafetidir aslında daha doğrusu. Bunun için kullanmamız gereken en etkili ürünler, işte ciltte ne problem varsa, mesela sivilceli bir ciltten bahsediyorsak çay ağacı ürünlerinden bu anlamda faydalanabiliriz. Ama çay ağacı yağını direkt cilde uygulamak aslında yanlıştır. Çünkü cildi tahriş eder. Saf çay ağacı yağından tabii ki bahsediyorum. Zaten saf çay ağacı yağı böyle küçük on milimlik veya maksimum on beş milimlik ambalajlarda satışa sunulur. Böyle yüksek işte yirmi gram, elli gram, yüz gram, iki yüz elli gram gibi normal sabit yağlar gibi değildir çay ağacı yağı. Böyle küçük gramajlar da olur. Saf çay ağacı yağı uçucu yağdır. Onu da işte cilt bakımında kullanılan argan yağı gibi, zeytinyağı gibi, acı badem yağı gibi, kantron yağı gibi daha çoğaltabiliriz bu yağları. Bu tarz bir yağla seyrelterek aslında kullanmamız lazım.
Yiyeceğim şey çıktı.
Hazır seyreltilmiş çay ağacı yağlarından vatandaşlarımızın uzak durmasını tavsiye ederim. Çünkü o hazır seyreltilmiş çay ağacı yağlarının içerisinde ya kanola yağı gibi ya palm yağı gibi cilt için son derece ee, nasıl diyeyim böyle kötü hale getirecek yağlar onlar seyreltiğinden dolayı çay ağacı yağının direkt kendisini alıp yanında dediğim gibi o diğer sabit yağlardan herhangi bir tanesine yağı seyreltip cildimize uygulayabiliriz. Ya da yine de o riski ortadan kaldırmak için çay ağacı yağının ciltteki o tahribatını, e, riskini ortadan kaldırmak için çay ağacı kreminden sivilceli ciltlerde faydalanabiliriz. Ama çay ağacı kremi tek başına yeterli gelmez. Ee, onun öncesinde ister çay ağacı jeliyle ister çay ağacı sabunuyla cildimizi en başta veya peelingiyle temizleme yapmamız gerekli. Ee, bunun haricinde diyelim ki ciltte leke var. Ne kullanabiliriz? Şimdi genelde biz iş yerimizde bununla karşılaşıyoruz. İşte sivilce lekesi için ne kullanabilirim diye. Mevcutta sivilce devam etmeye devam ederken, ciltte çıkmaya devam ederken aslında leke için bir şey kullanmamız boş yere para harcamamız anlamına gelir. Çünkü e, sivilce çıkıyor, leke bırakıyor. Leke için bir şey kullanıyoruz ama sivilce çıkmaya devam ettiği için hiç o leke gitmiyormuş gibi hissediyoruz. Çünkü mevcuttaki leke gider ama yeniden sivilce çıkacağı için bu sefer tekrar bir leke oluşumuna yol açacak. O yüzden aslında basamak basamak ilerlemek gerekiyor. En başta sivilce problemi ortadan kaldıracağız. Sivilce problemi ortadan kalktıktan sonra Kalan lekeler için bir şey kullanabiliriz. Veyahut da işte güneş lekesi için bunda leke ürünleri vardır, kullanılabilir. E, bunlarda nedir? Özel leke kremleri vardır. Ee, özel leke yağları vardır karışım. Ya da ozonlanmış kantron yağı. Şimdi ozonlanmış kantron yağı ile normal kantron yağının ne farkı var? İnsanların aklına bu soru işareti gelebilir. Ozonlanmış kantron yağı ozon molekülleri ile kantron yağının birleşmiş halidir ve içerisinde provitamin B beş ve E vitamini barındırdığı için hücre yenileyici özelliği normal kantron yağına göre daha fazladır. O yüzden ozonlanmış kantron yağından bu anlamda faydalanabiliriz. Veya işte kırışıklık, gerek göz çevresi, gerek işte gıdık bölgesi, gerek yanaklardaki işte elmacık kemikleri kısmındaki veya bu yanak kısmındaki sarkıntılarda ne kullanabiliriz? Onun için de sıkılaştırıcı ürünler vardır, kremler vardır. Hem göz çevresinde bu kazaya dediğimiz kırışıklıklarda hem de normal işte yüz bölgesindeki kırışıklıklarda sıkılaştırıcı kremlerden bu anlamda faydalanabiliriz. Ya da bunların haricinde işte diyelim ki e, çatlaklar var ciltte, ne kullanabiliriz dersek e, bunun içinde en etkili yağ shea butter yağıdır. Onun haricinde kakao yağıdır bu çatlaklardan e, bir an önce giderilmesi için. Acı badem, argan bunlar da kullanılır yağ çeşitleri ama dediğim gibi shea butter e, ve kakao daha daha etkili hale gelecektir. Bir de e, gözenek sıkılaştırıcı, bu tip durumlarda da karşılaşıyoruz cilt bakımında, bunda ne kullanabilir? Sakura sabunu e, kullanmamız gerekir ön başta cildimizi temizlerken. Çünkü sakura sabunun da hem anti-aging yani yaşlanma karşıtı hem de kırışıklık giderici, cildi sıkılaştırıcı özelliğe sahiptir. Bu sabunu cildimizi yıkadıktan sonra üzerine zerdeçal ve baldan üretilen saf doğal kremler vardır. Bu kremlerden faydalanmamız lazım. Krem demişken son olarak şunu söylemiş olayım. Genelde hazır firmalar, işte bu kimyasal firmalar cilt bakımında kullanılan vazelinden krem üretirler. Vazelin petrol atığıdır. Aslında cildimize biz iyilik yaptığımızı düşünürse, düşünürken aslında kötülük yapmış oluyoruz. Bu yüzden doğal kremleri vatandaşlarımızın tercih etmesini tavsiye ederim. Çünkü doğal bitkisel kremler içerisinde kostik, e, tuz, paraben, S L S, S L S gibi kimyasallar barındırmadığı gibi krem yapımında da vazelin değil bal mumu kullanılır. Yani bal mumu cildi zaten besleyici bir özelliktedir ve vazelin gibi bir kimyasal kullanmadığımız için cildimize daha iyi bakmış oluruz.